Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Umut'la beraber pet takası videosu çekeceğiz. Ama şimdi size bir şey söyleyeceğim. Pet çekilişi yapacağım. Size bir şey sormak istiyorum. Sizce ikinci olana parlak çamurcun mu vereyim yoksa başka bir pet mi vereyim? Yorumlarda yazın. Ona göre hareket edeceğim ben de. Bu arada ikinci olana, birinci olaya güzel bir pet vereceğim yani. Üzülmeyin. Bugünkü videomuz pet takas videosu olduğu için şimdi pet takas yerine gideceğiz. Ama ilk öncelikle arkadaş olduğumuz için neden yani pizzacıya gitmeyelim yani? Neden olmasın? Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim mi? Ben bu videoyu yaptım ama çok kötü aksilikler oldu. Bu yüzden o videoyu silmek zorunda kaldım. Yani olmadı. Video çok kötü oldu maalesef. Yeni video yapmaya çok üşendim ya. Şu an bu yeni video. Diğer video kötü oldu. Neyse. Umut'u bekleyelim şurada pizza yiyeceğiz. Ana geldi.
Ben bir adet pizza sipariş edebilir miyim?
Ben de aldım. Şimdi güzel. Afiyetle pizzamı yiyelim. En sevdiğim şeylerden birisi pizza.
Ben bir tane daha alayım. Güzelmiş pizzanız.
Çok güzel ya. Parasını ödeyeyim de ben. Sonra kızmasınlar. Parası şurada beyefendi, alabilirsiniz.
Benimki de orada.
Tamam. Benim karnım doydu. İki dilim pizza yedim ama.
Ben doymadım. İki tane daha yiyeyim.
Tamam, bekliyorum ben seni.
Tamam yedim.
Hadi gidelim.
Güzel.
Olacaklardan haberleri yok. Birazdan onları kaçıracağım ve onları hapsedeceğim. İntikamımı alacağım. Hapisten yeni çıktım. Hapise girmek istemiyorum ama intikamımı almak istiyorum. Umarım bu sefer yakalanmam. Dur.
Evet arkadaşlar, bugün Kemal'le okulu da dağıtacağız.
<laughs>
Bugün çok kötülük yapacağız gibime geliyor. Okula balık salacağız, hocadan kaçacağız. Kitapları, defterleri yırtacağız. Nedenini bilmiyoruz.
Arkadaşlar bu arada normal iyi biriyiz. Yani kötü böyle şeyler yapmıyoruz. Asla yapmayın.
Şüpheli.
Ne yapıyorsun be?
Neyse. Arkadaşlar şimdi pet takas videosu yapacaktık ama vazgeçtik. Şimdi hadi okula gidelim. Birazdan onları kaçıracağım ve intikamımı alacağım.
Ya.
Her ne olursa olsun onları kaçıracağım. Görevden attılar onlar beni. Onların yüzünden ben işten ayrıldım ve yanlışlıkla onların evine hırsızlık yaptığım anlaşıldı ama ben yapmamıştım. Ben aslında kötü biri değilim ama intikamımı almak istiyorum. Boşuna hapse attılar beni.
Doğru. Of, okul kapalı ya. Doğru, bugün cumartesi ya.
Galiba okula gireceklerdi.
Ben de diyorum neden bugün biz okula gitmedik?
Evet ya Umut. Neyse başka video çekeriz. Başka video konusu mu yok? Hala konuşuyorlar aralarında ama şimdi onları kaçıracağım.
Evet ya.
Kafalarına vurmak için bir tane şunu alayım ve saldır.
Allah.
Aa, ne oldu bize?
Bilmiyorum.
Elimde kılıç var. Sonra da bana kılıcı açtı. Gözlerim kapanıyor. Dayanamıyorum. <laughs> Şimdi onları kaçıracağım ve onları kurtulamayacakları bir hapishaneye atacağım. Birazcık eğlenebilirler ama yine de ağlayacaklar. Bundan eminim. Aa, ne oldu bize? Aa, neyse ki uyandım. Hala uyuyor ya. Kaçırıldık ya. Kalk Umut. Öf.
Ne oldu be? Burası neresi burası?
Kaçırıldık.
Ha, iyi oldu işte, aile dertlerinden kurtulmuşuz.
Ne?
Adada yani yemeğimiz var, suyumuz var. Bak burada yatağımız bile var. Oh. Yüzmemiz için havuz da var.
Ben şimdi sana bir çakacağım, göreceksin ya. Neyse.
Görmüyor musun bak.
Ya burası ne çakma bir yer ya.
Hop. Al bak, balık tuttum.
Bizi gerçekten böyle bir yere mi getirdiler ya? Allah aşkına karton bir yer yapmışsınız eve.
Kemal.
Ne oldu?
Balık yiyeceğim, balık balık.
Ben balık yemiyorum.
Ha, zehirliydi.
Baksana. Dışarısı gözüküyor bile. Bu kadar da çakmalık olmaz.
Dandik.
Neyse. Ya biz burada kaldık şimdi. Ne yapacağız ya?
Çay istiyor musun Kemal çay?
İstemiyorum, ben pasta yiyeceğim.
Amma da tatlı yiyorsun ya.
Sana ne? Hı. Çok sinirliyim ya. Neden bizi buraya kaçırdı? Başka insan mı yok? Bizi kaçırıyorsun kardeşim. Öf.
İlk önce bizim evimizi soyuyor, sonra bizi kaçırıyor ya.
Evet. O adamdan şüpheleniyordum zaten. O adamın etrafında gezmemeliydik ya. Ya bu zaten çok mantık hatası arkadaşlar. Baksanıza.
Balık var ya denizde.
Her yerde balık var ve
Elimi attığım yerden hamsi çıkıyor ya.
<laughs> deniz yok burada. Ne kadar da çakma. Deniz doldursaydınız bari. Biz buradan kaçarız ki değil mi?
Para yok baksana ya. Garibim para verek de gidelim.
Neyse. Biraz daha kalak. Şurada kamera var. Kesin oradan bizi izliyor. Ama şu an onu görmüyor gibi yapalım. Görmüyor gibi yapalım ki anlamasın. Öf ya, canım sıkıldı. Kitap okuyayım. Bir halt yerim belki. Doyuyor ya, neyse. Hala beni fark etmediler. Ama şu an hiç ağlamadılar. Neden ya? Ben onları ağlatmam lazımdı. Bakalım ne konuşuyorlar, dinleyeyim.
Kaliteli yer ya burası. Hindistan cevizi de var. İkram galiba.
Yani birazcık öyleymiş. Ne diyorlar lan bunlar?
Baksana adam bize yatak bile koymuş. Uçak Benim için balık var.
Evet ya.
Sonra burada deniz anası şeklinde bir tane lamba gibi bir şey var.
Ben ne yaptım? Bunlar nasıl birisi ya?
Dışarıya bakmak için pencere de koymuş.
<laughs> Ya.
Herhalde burası paralı otel ya.
Bunlar kafayı yemiş.
Allah'ım ya.
Ben onları kaçırdım ve adamlar eğleniyorlar.
Okula gitsem daha çok eğlenirdim ben.
Aa, <laughs> yeter. Kafam şişti.
Neyse. Burası da
Keşke bunları kaçırmasaydım. Başka birini kaçırsaydım.
Hindistan cevizine kafa atma şov.
Ben burayı sevmeye başladım ya. Güzelmiş burası. Ama yine de evimi özledim. Gitmek istiyorum.
Bak, köşede kamera var.
Fark etmiştik ya zaten. Dur neyse, el sallıyor.
Ne haber?
Merhaba, görüyorsundur umarım bizi. Kaçırdığıma pişman oldum.
Bunlar gerçekten kafayı yemiş. Kameraya el sallıyorlar. Umarım sesimi duymamışlardır. Çok bağırıyorum biraz. Umarım sesimi duymazlar. Çünkü birinin yanında çok fazla malzeme var. Kesin içinde beni bayıltabilecek bir şey de vardır. Of, hazır Umut uyuyorken bir de üstünü değiştireyim. Öf ya, canım sıkıldı benim burada. Çok fazla uykum var. Ne oldu?
Rüya gördüm.
Ne rüyası?
Ya o kötü adam vardı ya. O kötü adam vardı ya.
He?
O bizi gece bıçaklayıp öldürüyordu. Sonra buradan asla çıkamayacağınızı söylemiştim diyordu.
Tövbe tövbe yok. Ben onun sesini duydum bu arada Umut. Ben onun sesini duydum. Belki burası zaten birazcık hafife benziyor. Burayı kırarak çıkabiliriz belki.
Olabilir.
Eline herhangi bir şey al. Kırmaya çalış.
İnşallah aslanı kırılmaz.
Kır hadi.
Burada bir yerde.
Umarım işe yarar ya. Çok uğraşacağız ama. Gerçekten bir yer açtık.
Aa.
Ama sessiz ol şimdi. Onu hiç beklemediği bir an yakalayacağız. Ve onu bayıltacağız.
Sonra da polise veririz. Sonra da polise veririz.
Tamam, iyi plan.
Hadi gidelim.
Dur, kara kedinin şeyini alayım. Şimdi kafasına vuracağım. Ay.
Sen bizi kaçırırsın ha.
Aa, ne yapıyorlar bunlar? Delirmişler, bana vuruyorlar ya. Aa, acıyor. Yapmayın. Yapmayın.
Acısın acısın.
Hadi vuralım ona, bayıltalım onu. Al bunu, al.
Al. Bayıl artık. Ne dayanıklı adammış ya.
Bayıldı.
Hadi polise gidelim.
Evet. İlk defa bir suçlu yakaladım.
Yani kendimizi yakalasak oluyordu da neyse.
Biz suçlu muyuz?
Değil miyiz?
Ne?
Aman boş ver.
Suçlu değiliz ki. Sen ne yaptın? Sen yaptın. Ben bir şey yapmadım. Heh. Bu ev acaba kaç liradır?
Ya en kötü ben şu kıyafeti almak için hırsızlık yapmışımdır ya. Bir şey yapmadım yani.
Yapmadın sen. Admin sana o elması verdi.
200 elması kesinlikle yakınımdaki evden çalmadım. Boş ver ya. Boş ver gitsin. Adamı verdik zaten polise. Beni de vermeyeceksin inşallah.
Öyle bir şey olmuyor da neyse. Ben bu evi alacağım. Neyse. Şimdilik gidelim. Kendi evime gidiyorum ben. Hadi gel. Ay yürü yürü bitmedi ya. Neyse ki kendi evime geldim. Hadi gel içeri girelim.
Benim evim hırsızlığı. Peki ben şimdi nasıl yürüyeceğim?
Şimdi bizim evde kal sen de. Ben de tam Özgüç TV izleyecektim. Bak. Özgüç TV'yi açtım. Dur bir petimi çağırayım. Pembe tralala tralala. Hadi yanıma gel. Allah Allah. Ne yapıyor acaba? Yanımda değil. Aa bak burada. O yerim ben seni o. Evde yokken üzülmedin değil mi? Konuşmuyor ya. <laughs> Neyse konuşmayayım ben de. Zaten ben ona yemeğini falan vermiştim.
Ama seni nasıl duysun? Sen hayvan mısın? Duymaz tabii o.
Özgüç TV'yi de çok seviyorum ya. Her zaman izliyorum. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bence bana göre birazcık güzel oldu. Çünkü biz bunu ikinci çekişimiz yani. Birincisi olmadığı için maalesef ikinci çekişimiz.
Evet arkadaşlar. Peki ya kursa gidiyor musunuz? Gidenler yorumlara gelsin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kemal de beni videosunu aldığı için teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar ben videoyu şimdi burada kapatıyorum. Herkese şimdi buradan hoşça kalın.